Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Daha önceki bir videoda dünya tarihinin, dünyada yaşayan, halihazırda yaşayan en etkili ve en karizmatik kadınlardan kimi söylemiştim? Michelle Obama demiştim. Yeni biri var şimdi. Michelle Obama'yı tahtından etti sevgili dostlar. Bu videoda sizlerle Kamala Harris'i konuşacağız. Amerika'nın yeni başkan yardımcısı, kuvvetle muhtemel bundan dört yıl sonra da Amerika'nın başkanı olacak gibi görünüyor. En azından adayı gibi görünüyor. Kamala Harris'in beden dilini, retoriğini, tarzını, nasıl bu kadar etkili olduğunu, insanlar üzerine nasıl bu kadar büyülü etkiyi sağladığını ve geliştirmesi gereken yanları inceleyeceğiz. Bir analiz olarak bakacağız. İsmim Oğuz Benlioğlu, tanımayanlar için. Hazırsanız Kamala Harris diyelim ve başlayalım. İyi, en azından bu sefer Türk politikacıyı analiz etmiyoruz. O yüzden şey girişine ihtiyaç yok. Yani burada herhangi bir siyasi parti falan filan durumu söz konusu değil. Rahatça konuşabiliriz. Ya bir taraftan ne kadar acı değil mi? Kendi ülkendeki siyasetçileri yorumlayacaksın. Bir sürü detay vermen gerekiyor. Aman öyle demedik, aman şöyle olmadı, yanlış anlamayın, siyasi tarafı yok falan filan. Normalde anlatırsın ve geçersin. Umarım biz de bu olgunluğa erişiriz. Bu videoda Kamala Harris gerçekten çok ilginç biri. Çok güçlü bir kadın. Dedim ya, Barack Obama'nın eşi Michelle Obama dünyada şu an yaşayan en etkili kadınlardan bir tanesi olarak biliniyordu. Hatta yani belki ilki, en bir numaradaydı. Onu tahtından etti sevgili dostlar. Kamala Harris ne, ne yapıyor, nasıl yapıyor, nasıl bu kadar etkili? Bayağı not aldım, bayağı inceledim. Şimdi isterseniz önce ne yapalım biliyor musunuz? Kamala Harris'in, ya Kamala derken hep bir Pamela, Pamela diyesim geliyor ama Kamala Harris. Burada kalalım. Bir videosunu izleyelim. Bu e, kazandıktan sonra çıkıp işte bir konuşma yaptı. O videoyu bir izleyelim. Ondan sonra analizimize birlikte başlayalım.
Congressman John Lewis, before his passing, wrote, "Democracy is not a state, it is an act." And what he meant was that America's democracy is not guaranteed. It is only as strong as our willingness to fight for it. For four years, you marched and organized for equality and justice, for our lives and for our planet. And then you voted.
Bu konuşmanın tarihi de çok ilginç. Amerikan tarihinde e, ilk siyahi kadın başkan adayı vardı. Bir kadın vardı. Adını buraya yazdım. Shirley olması lazım kadının adı. İlk siyahi başkan adayıymış, kadın başkan adayı.
O başkan adaylığını yaptığı tarihin aynı haftasında Kamala Harris çıktı ve bu konuşmayı yaptı. Yani aslında oraya da bir atıfta bulundu. Tarzı nasıl dersek öncelikle konuşma tarzına bir bakalım. Şimdi çok ilginç ve altı çizilecek kelimeleri kullanıyor. İnanılmaz iyi bir eğitim aldığı çok bariz bir şekilde ortada. Yani bu eğitimden kastettiğim şey kendini ifade etme, sunum becerisi, hitabet becerisi, retorik becerisi, beden dilini etkin kullanma, bu konularda çok ciddi anlamda uzun süre danışmanlık aldığını ben biliyorum. Hayatından da bunu biliyorum. Ne yapıyor biliyor musunuz? Mesela özellikle doğruluk, cesaret, yürekli olmak, ikna etmek, haklıyız biz ve haklı olduğumuz için sonuna kadar gideceğiz gibi kelime kalıplarını konuşmanın bir yerlerine serpiştiriyor. Yani böyle o yemeğin üzerine hani böyle tuz atarsın, böyle baharat atarsın falan. Tam bu şekilde yemeğini hazırlıyor. Onun üzerine bu tip kelimeleri ekliyor ve insanların etkilenmesi için bu tip kelimeleri söylerken bir anda ses tonunu yükseltiyor. Biz haklıyız, birlikte ilerleyeceğiz, doğru olmak cesaret gerektirir falan gibi vurgular var. Hatırlarsanız Ekrem İmamoğlu videosunda şöyle bir şey demiştim. Dedim ki Ekrem İmamoğlu özlü sözlerden faydalanmıyor. Kiasmusu kullanabilir demiştim. Kamala Harris de tam tersi. İnanılmaz çok özlü söz kullanıyor ve metaforlar üzerinden ilerliyor. Mesela bir tane özlü söz, onu buraya not aldım. Bob Marley'den. Bob Marley'den alıyor. Ne diyor biliyor musunuz? Ayağa kalk, dik dur ve savaşmaktan asla vazgeçme diyor. Bu, bu ve buna benzer özlü sözleri çok sık kullanıyor. Bu da ne yapıyor? İnsanların onu dinlemesini, kulak kabartmasını ve etkilenmelerini sağlıyor. Diğer taraftan da metafor. Metafor, ben çok severim metaforu. Yani e, nedir derseniz şimdi metafor aslında şu: bir anlatacağınız bir olayı başka bir olayın e, olayla bağdaştırmak, benzeştirerek gitmek. En basit hep kullanılan metaforlardan bir tanesi nedir? İşte hayat bir bisiklet sürmek gibidir. Pedalı çevirmeyi bırakırsan düşersin falan filan. İşte öğrenmek yüzmek gibidir. Kitaplardan okuyarak sadece işi çözemezsin. Suyun içerisine girmen lazım. Bakın bunların hepsi metafor. Bizim beynimiz görselleştirilmeyi, resimleştirilmesini çok sever. Metaforlarla siz bir olayı resim, resmettiğiniz andan itibaren karşı tarafın sizi anlaması da kolaylaşır. İşte tam olarak Kamala Harris'in yapmış olduğu şeylerden bir tanesi bu. Bazı özel cümleler seçiyor. Hatırlarsanız Retorik Okulu serisinde bir tane videoda şeyden bahsetmiştim. İşte karlılık, kazanç, verimlilik, üretkenlik, fırsat gibi kelimeleri kullanmak insanların etkilenmesini sağlar, konuşmalarınızdan etkilenmesini sağlar demiştim.
Kamala Harris de tam olarak bunu yapıyor işte. Neyi kullanıyor? Cesaret, doğruluk, dürüstlük, ikna olmak, haklılık gibi kelimeleri kullanıyor. Siz de hayatlarınıza bunları uyarlayabilirsiniz. Şimdi bu konuşmanın içerisinde e, öncelikle neye bakalım? Bir ilk dikkatimizi çeken şey üzerine giymiş olduğu kıyafet. Beyaz bir kıyafet giymiş. Bu böyle ya hadi bir de tesadüfen bugün de beyaz giyeyim bana çok yakışıyor tarzında bir durum değil. Özellikle seçilmiş ve altında ne var biliyor musunuz? Birkaç tane anlam var. Bunlardan bir tanesi neydi? Beyaz temizliği, saflığı, masumiyeti temsil ediyordu. Orada bir temiz siyasetçi çizgisini veriyor ama çok daha önemlisi ne derseniz orada Amerika'daki dezavantajlı kitleleri temsil için beyazı giyiyor. Siyahileri temsil için beyazı giyiyor. Bir de en önemlisi, kendi açıklaması bu. Annesine karşı o sevgiyi gösterme adına, oraya atıf yapma adına beyazı tercih ediyor. En son olarak da kadınların seçme ve seçilmesiyle ilgili e, o, o tarafı desteklediğini, orayı önemsediğini göstermek için de yine aynı şekilde beyazı giydiğini kendisi ifade etmişti. Bakın sadece üzerindeki bir renk bile ne kadar hesaplanmış haliyle ortada değil mi? Bunun dışında e, e, en önemlisi belki e, kullandığı kelimelerin dışında, yani cümle yapısının dışında Kamala Harris'in en önemli özelliği beden dilini inanılmaz etkili kullanması. Belki şu an beni dinleyenler arasında yöneticilik yapanlar vardır, liderlik yapanlar vardır, bir ekibi yöneten insanlar vardır. Bir insanın, yani bir yöneticinin ya da bir yönetici adayının mutlaka ve mutlaka rol model alabileceği özelliğe sahip, insanları peşinden sürükleyebilme becerisine sahip bir insan Kamala Harris tam anlamıyla bir lider profili. Dolayısıyla bunu biz şöyle bir şey, şöyle bir cümle kurabilirim. Beden dilinde yapaylıktan doğallığa geçiş süreci vardır. Yani siz birini taklit edersiniz, zamanla kendi tarzınız oluşur. Birini rol model olarak almanız gerekiyor. İdol, idol olarak almanız gerekiyor. İşte bununla ilgili en güzel idollerden, en güzel rol modellerden bir tanesi de Kamala Harris. Hanımlar için de öncesinde söylerken birazcık sıkıntı çekebiliyordum. Yani çok fazla isim sayamıyordum. Şu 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 kadınlar iyidir gibi bir iki tane söyleyebiliyorduk. İşte ne diyorduk? Michelle Obama diyorduk. Margaret Thatcher falan diyorduk. İşte tam anlamıyla benim kafamda resmettiğim ve yani bu diyebileceğim kadın Kamala Harris'tir. Bir kadının rol model olarak alabileceği bir özelliğe sahip. Erkekler de alabilir mi? Kesinlikle alabilir. Yani liderlik ve yöneticilik düşünüyorsanız ileriye dönük bir şekilde o zaman Kamala Harris'i kendinize rol model, model olarak alabilirsiniz. Beden dili kullanımında ne yapıyor? Çok güçlü jestler kullanıyor ve bunları mesela diyelim ki beş dakikalık on dakikalık bir konuşma yapıyorsa o konuşmanın içerisine mutlaka özellikle kullandığı bazı jestler var. Öncesinde çalışmış ve bunların üzerinden ilerliyor. Bunlardan bir tanesi ne derseniz saymak. Şimdi saymak deyince ne demek falan diyebilirsiniz. Mesela bir konu hakkında ya benim için şu üç konu çok önemlidir diyor. Ondan sonra şöyle yapıyor bakın. bir, iki ve üç. Biz nasıl sayıyoruz? bir, iki, üç ya da mesela şöyle sayıyoruz. bir, iki, üç. Bu değil. Doğru sayma nedir? Şu, bakın, hipnotik bir giriş vardır burada. Siz bunu yaparak sayarsanız ne söylüyorsam bu maddeleri şimdi birazdan söyleyeceğim. Bunları kabul edin hali vardır. Hani bilinçaltına mesaj diyorlar ya, bu tam olarak odur. bir, iki ve üç. Elini de birazcık açarak yapıyor bunu. Kapladığı alanda böylece genişlediği için çok daha güçlü görünüyor. bir, iki, üç. Birinci jesti bu. İkincisi kartal pençesi. Daha önce de çok fazla söyledim. Kartal pençesi, bunu çok fazla kullanıyor. Bir diğeri kendine dokunuyor. Kalbine dokunuyor. Bu ne? İşte hani gönül bağı, birliktelik, beraber bir şey yapıyoruz. Ortak noktada buluşabiliriz. Özel bir şeyin parçasıyız hissiyatını peşinden gidenlere, takipçilerine, onu destekleyen insanlara gösteriyor. Bir tane daha vardı. Ha, eller belde. Şimdi bu bir meydan okuma duruşudur. Şöyle düşünün yani ellerinizi belinize atarak birine bir şey sor- sorduğunuzda direkt karşı taraftan sanki hesap soruyormuş gibi bir e, karşı taraf hesap soruyormuşsunuz gibi hissedebilir. Bu aslında bir miktar tehdit oluşturan bir davranış ama kullanan kişiyi güçlü gösterir. Bunu kullanın ama karşı tarafın bundan dolayı kendini tehdit altında hissetme ihtimalinin yüksek olduğunda hiçbir zaman aklımızdan çıkarmayalım. Dolayısıyla ellerini beline atarak e, duruyor. Neden bunları yapıyor? Neden bu özellikle saydığım jestleri yapıyor? Şundan dolayı, erkeklerin yoğun olduğu ortamda kontrolü, gücü, liderliği elinde tutmak istiyor. Dolayısıyla o yüzden jestleri çok daha etkili kullanması gerektiğinin farkında sevgili dostlar. O yüzden diyorum yani muhtemelen Biden'dan sonra, çünkü Biden şimdi başkan olacak, dört yıl başkanlık yapacak, ondan sonra bir daha aday olmayacak. Herhalde yaşından dolayı falan muhtemelen kendini oraya da tam anlamıyla hazırlıyor. Yani güçlü, kudretli, aynı zamanda bir kadın profiliyle başkanlığı, Amerikan tarihinin belki de ilk kadın başkanı olacak kişi. Buna kendini hazırlamış durumda. Tüm bunları yaparken bir şeyi fark ettim. Converse ayakkabı giyiyor. Mesela e, şimdi size bir tane bir, bir video daha izleteyim. Bu kadar güçlü profili gösteren kadının bir anda o kitlenin karşısında, onu destekleyen insanların karşısında ayağında Converse ayakkabıyla dans etme hali. Hadi gelin bir izleyelim. Evet, görüyor musunuz? Aslında şimdi karşısındaki kitle sonuç itibariyle e, yaş olarak genç bir kitle ve o kitleye ayak uydurma halini gösteriyor. Ya basit bir Converse diyebilirsiniz. Şöyle bir düşünün, Türk siyasetçilerden bir tanesi ayağına Converse veya ona benzer bir ayakkabı, spor ayakkabı giyiyor ve kitlenin karşısına geçiyor. Onlarla birazcık sohbet ediyor. Ondan sonra yağmur altında dans ediyor.
Bizim için çok uzak gibi görünüyor ama bir taraftan da çok orijinal değil mi? Çok sıra dışı, akılda kalıcılığı sağlamak istiyorsan sıra dışı yaklaşımlar sergile. İnsanların senin seni kafalarında farklı bir yere konumlandırmasını istiyorsan sıra dışı yaklaşımlar sergile. Diğerlerinden farklı yaklaş. Bu absürt davran, agresif ol, şu, o anlamda değil. Tam anlamıyla bakın burada o Kamala Harris'in yapmış olduğu o dans etme hali, yağmurun altında o hal nasıl bir profil ortaya çıkarıyor? Bir taraftan güçlü, kuvvetli, tuttuğunu koparan bir profil var. Diğer taraftan baktığımızda ise o insanların karşısında çekinmeden, utanmadan, sıkılmadan dansını edebiliyor. Bizden biri mesajını vermeye çalışıyor. Bu da önemli. Beden diliyle ilgili çok ilginç bir bilgi vereyim size. Kamala Harris'in genel bütün fotoğraflarına baktığınızda vücut yapısında bir kare görürsünüz. Mesela bazıları daha küçük alanı kaplar, öne doğru eğilir. Bazıları böyle açar geriye doğru. Mesela üçgen olursunuz. Çok geriye doğru yaslandığınızda daha üçgen bir görüntü çizersiniz. Daha öne doğru olduğunuzda dar bir alan çizersiniz. Kamala Harris'e baktığınızda tam anlamıyla bir kare görüyoruz. Bunun anlamı aslında ne biliyor musunuz? Çocukluktan itibaren tam anlamıyla bir mücadele içerisinde olan ve kendi kendine, kendini yetiştiren, tuttuğunu koparma durumunu kendisi sağlamış, mücadele ruhu yüksek insanlar beden tepkilerinde genel itibariyle kare duruşu sergilemeye meyillilerdir. Altında yatan şey ne derseniz inanılmaz kritik ve çok önemli bir kelime sevgili dostlar, özgüvendir. Özgüveni yüksek insanların bedenleri daha kare şeklinde kendini gösterir. Aynı şeyi burada Kamala Harris'in neredeyse tüm görüntülerinde, tüm fotoğraflarında görebilirsiniz. Çok e, ilginç bir arka planı var. Çocukluğunda mesela gitmiş olduğu okulun yüzde yetmiş yedisi beyaz öğrencilerden oluşuyor falan. Yani biraz dezavantajlı bir şekilde başlayıp sonrasında Harvard'da falan okuyup çok iyi noktalara gelmiş birisi. Bunların her biri Kamala Harris'in aslında güçlü yanlarını temsil ediyor. Bir diğer taraftan bakın, çok küçük bir detay olabilir. Büyük büyük küpeler kullanıyor. Yine akılda kalıcılığı sağlamak için birazcık daha dikkat çekici davranışlar, imaj anlamında dikkat çekici enstrümanları kullanmaya istekli, bu konularda çok açık olduğunu görebiliyoruz. Evet, bunlar Kamala Harris'in güçlü özellikleri. Bayağı detaylı girdik aslında. Evet dostlar, güçlü yanlarından bahsettik. Şimdi ne var? Geliştirmesi gereken taraf. Zayıf yanlar değil. Geliştirmesi gereken taraflar var. Gerçekten bu tarafla ilgili maddeleri yazarken birazcık zorlandım açık konuşmak gerekirse. Çünkü söylediğim gibi hakikaten çok güçlü bir profil. Birçok şeyi zamanında öğrenmiş, kendini o anlamda yetiştirmiş, eğitimleri almış, pratik yapmış ve tam anlamıyla hayatını uyarlamış. Böyle olmasına rağmen yine de geliştirmesi gereken bazı maddeler var. Bunlardan bir tanesi, bazen birileriyle oturduğunda, özellikle erkeklerle politik anlamda sert tartışmaların içerisine girdiğinde sanki bir anneymiş gibi konuşuyor en basit haliyle. Yani çok böyle sesini karşı taraf çok agresif giriyor. Öyle bir durumda hani sen de agresif gir dememiz gerekmiyor belki ama Öfkeli görünmezsin, sert görünürsün. O ne yapıyor biliyor musunuz? Bir anne şefkatiyle sesini yumuşalt, yumuşatıyor, aşağıya çekiyor. Böyle olduğunda karşı taraf daha da yüklenmeye başlıyor ve o çıkmazın içerisinden çıkamıyor. Yani öfkeli olmamalı ama sert görünmeli. Bunu birazcık daha içselleştirebilir. İkincisi, gülümsemesi çok güçlü noktalarından bir tanesi. Dikkat edin, hep gözleriyle gülümsüyor. Birisi mesela soru soruyor, inceleyebilirsiniz. Başka videolarını YouTube'dan da bakabilirsiniz ya da başka yerden. Birisi soru sorduğunda sorudan bağımsız hemen gülümsüyor önce. Gözleriyle gülümsüyor. Karşı tarafın sempatisini topluyor. Hemen şöyle bir şey düşünebiliyor insanlar. Ya bu, bu kadın iyi biri ya. Bu kadın gerçekten çok sempatik biri, iyi biri, candan biri. Sonrasında konuya geçiyor. Ama bazen de şunu yapıyor. Gülümsemelerinde bazen inanılmaz sahte görünüyor. Şimdi sahte gülümsemenin özelliği neydi? Gözlerde herhangi bir E, tepki olmuyordu. Göz kenarları kırışmıyordu. Bazen gülümsemeye çalıştığı için, yani mış yapmak için yaptığında ortaya böyle çok ilginç bir yüz ifadesi çıkıyor. Değişik bir yüz ifadesi çıkıyor ve onu zayıf gösteriyor. Dolayısıyla gül, hiç gülmeyebilirsiniz öyle bir durumda. Yani İlla ki her durumda çok güleceğim, aman sempati toplayacağım diye kendinizi orada bir miktar e, rezil etmenizin ya da aş, e, sempati toplayacağım diye puanınızı kırdırmanızın hiçbir anlamı yok. Gülmeyebilirsiniz, normal davranabilirsiniz ya da hafif bir tebessümle geçiştirebilirsiniz. Burayı belki düzeltebilir. Bunun dışında ses tonu, beden dili çok güçlü. Vurgular, dediğim gibi güçlü kelimeleri kullanırken ses yükseliyor falan filan. Bu tamamdır ama çok profesyonel görünüyor. Yani çok eğitim almış, çok üzerine çalışmış görünüyor. Bunu tam anlamıyla reflekse dönüştürmediği davranışlar var. Dolayısıyla tam anlamıyla bir kusursuz profil hissiyatı verdiğinde çok profesyonel olarak algılıyorsunuz. Küçük küçük bazen amatörlüklere ihtiyaç olabilir. İnsanların "Aha bu da bizden biri" diyebilmesi için. Bu mesela özellikle siyasetçilere çok öğretilen bir şeydir. Bazen küçük gaflar yapın ki, küçük hatalar yapın ki insanlar ah bu da bizim gibi, bizden biri desinler. Dolayısıyla burada Kamala Harris'in birazcık küçük hatalar yapması ya da o öğrenmiş olduğu şeyleri daha da içselleştirmesine, görev icabıyla değil de ben artık böyleyim diyebilmesine ihtiyaç var. Son olarak çok subjektif bir yorum yapacağım. O da şu: güçlü bir kadın olmalıyım. Erkeklerin egemen olduğu, erkeklerin yoğun olduğu siyaset, politika ortamında bir kadın olarak ortaya çıkıyorum. Bu gücü elimde tutmalıyım. Tamam, bunu yaparken kendi dünyasında gerçekten böyle biri mi, yoksa bu iki profil arasında bir karmaşa yaşıyor mu? Yani kişiliklerle ilgili bir video çekmiştim hatırlarsanız, işte köpek balığı, baykuş, yunus ve balina diye. Onlardan hani köpek balıklarının özelliği neydi? Daha çok güçlü görünmeye odaklılardır. Ara ara arka planda psikolojik iniş çıkışlar yaşayabilirler, duygu patlamaları yaşayabilirler. Onların zayıf noktasıdır diye. İşte tam anlamıyla Kamala Harris böyle bir çizgiye sahip aslında. Hep güçlü görünme, Hep ayakları yere sağlam basan biri olma, mücadele ruhu yüksek biri olma ama bunun arka planında duygusal iniş çıkışları yaşayıp kendi hayatında o boşluğu yalnız başınayken hissetme ihtimali olabilir. <laughs> Şimdi yani aklıma da şu geldi. Şimdi bu kupa Dorian Gray, Oscar Wilde'ın kitabı. Ben videolarda çok Oscar Wilde'a atıf yaparım ya. Dorian Gray'i de mutlaka okuyun. Zaten bir kitap videosunda, kitap tavsiyesi videosunda söylemiştim. Böyle kupanın arkasına da şöyle bir şey yazmışlar sevgili dostlar. Diyor ki güven ve güzelliğine bir sivilce yeter diyor. Şimdi Kamala Hanım'a da söyleyebiliriz. Yani bir sivilce bir anda her şeyi dağıtabilir. Her zaman çok güçlü olmak zorundayım. Her zaman süper görünmek zorundayım. Jilet gibi olmak zorundayım. Gerek yok. Bazen bir sivilcenin olması seni daha doğal gösterir. Bazen küçük bir hatanın olması seni insanların kabullenmesini kolaylaştırabilir. Buradan da sanki direkt Kamala Hanım'a hitap ediyormuşuz gibi oldu. Evet, genel itibariyle böyle sevgili dostlar, güçlü, zayıf ve güçlü ve geliştirilmesi gereken taraf açısından baktığımızda güçlü tarafındaki e, buradaki terazinin bu tarafı gerçekten çok ağır basıyor. Beden dili, kullandığı kelimeler, metafor kullanması, duygusal cümleleri e, karşı tarafa iletmesi, bazı jestleri çok etkili kullanması, renkler, beyazı çok sık kullanması, duygularını ses tonuna yansıtması ve gerçekten kendine bir hedef belirlemiş. Hep anlatıyoruz eğitimlerde. Bir tane ana hedefiniz olsun, yönü oraya, tam anlamıyla o hedef belirlemiş. Ben muhtemelen şu var. Ben başkan olacağım. Ben Amerikan tarihinin ilk kadın başkan olacağım. Hem siyahi hem kadın. Dolayısıyla hedefi oraya şartladığı için, oraya belirlediği için, yüksekte tuttuğu için tam anlamıyla hedefe kilitlenmiş ve o şekilde ilerliyor. O da ne yapıyor? Ses tonundan konuşmasına, duruşuna, duygularına, her şeyine yansıyor. Geliştirmesi gereken tarafta bazen insanlar ona saldırdığında anneymiş gibi yaklaşıyor. Bu doğru değil. Yaşı çok yüksek değil. Yani çok yaşlı birisi değil. Öyle olmamasına rağmen mesela bazen giyimiyle, kuşamıyla daha yaşlı duruyor. Bundan da birazcık uzaklaşabilir. O Converse çizgisi vardı ya, o çizgiye daha yakın olabilir. Bunu en azından daha çok ortaya çıkarabilir. Beden diliyle, ses tonuyla aşırı profesyonel görüntü çiziyor. Yani biz normalde şunlar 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 olsun diyoruz. Burada da çok fazla var. Birazının alınması gerekiyor denilebilir. Bunun dışında ama gerçekten özellikle yöneticilerin, liderlerin rol model alabileceği, idol olarak görebileceği birisi. Çok ben de merak ediyorum bakalım birkaç yıl içerisinde nasıl bir şeye dönüşecek. Bizim ülkemiz açısından bakarsak çok bizim ülkemiz açısından e, yani nasıl burada doğru bir kelimeyi kullanmam lazım ama çok hayra alamet olmayabilir biraz. Çünkü bizim Türkiye'nin e, atmış olduğu adımların karşısında olan, Türkiye'nin hassas tarafının karşısında olan ve Türkiye'nin sinir uçlarına dokunabilecek fikirlere sahip birisi. Bakalım ilerleyen günler neyi gösterecek? Bizim konumuz bu değil. Biz genel itibariyle ne yaptık? Amerikan Tarihinin ilk kadın başkan yardımcısı Kamala Harris'i inceledik. Siz neler düşünüyorsunuz? Nasıl buluyorsunuz? Sizin aslında bu videoda da şu kapatırken şunu söyleyeyim. Sizin rol model aldığınız kimler var mesela? Bir kadın ya da bir erkek olarak ben şu kişiyi kendime rol model alıyorum tarzıyla, çizgisiyle, Türk olabilir, yabancı olabilir. Sizin rol model aldığınız kimler var? Yorumlara yazarsanız, Kamala Harris'le ilgili fikirlerinizi de yazarsanız çok güzel olur. Evet, benden bu kadar. Bu videoda sizlerle Kamala Harris dedik. Bir başka videoda bir başka konuyla yeniden birlikte olmak dileğiyle sevgiler.